Nereye gitti bu çocuk?
Mihri Hanım, benim telefonum şarjdaydı da mutfakta. Ben evi aramak için baktım, son aramalarda Selo aranmış. Acaba Erol Bey olmasın diye aklıma geldi ama.
Ay eyvah.
Söyle Mihri.
Cemal çok feci bir şey oldu. Erol Songül'ün telefonundan Selahattin'i aramış. Sonra da korumaları atlatıp gitmiş. Cam eve gitmiş olabilir. Lütfen oğlumu bul.
Hey! Dur! Dur kaçma! Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Erol! Erol oğlum! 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 Uyuma! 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 Lütfen! Lütfen uyuma! Lütfen! Lütfen. Alo. Ambulans istiyorum hemen, acilen. Beykoz Cemevleri 58 numara. Lütfen çabuk gelin. Arif ormana kaçtı. Çıkmasına izin vermeyin. Yakalayın onu. Çabuk. Erol. Aç gözlerini lütfen. Yaşayacaksın, yaşayacaksın oğlum. Mecbursun buna. Sen benim tek evladımsın.
Baba. Bitti. Bitti.
Hayır, hayır.
Üzülme. Ölmek uyumak sadece. Yaşamak daha zor.
Hayır, hayır, hayır. Yaşayacaksın. Lütfen, lütfen. Gözlerini kapatma. Uyuma, uyuma lütfen. Biraz daha dayan. Lütfen, lütfen aç gözlerini, yaşayacaksın. Lütfen oğlum, kapatma gözlerini.
Yok. Çok soğuk.
Uyanık kal.
Aç, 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 aç. Aç gözlerini, aç gözlerini, yaşayacaksın. Hayır, hayır. Hayır! Hayır.
Yakalayın, koşun. Bu tarafta.
Alo.
Selahattin Erol'u vurdu.
Ne?
Hocam kurşunla yaralanma. Bilinci kapalı, kurşunla yaralanma. Aktif kanaması var.
Dayan. Dayan oğlum. Oğlum dayan. Dayan oğlum, dayan.
Hop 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 hop. Dur. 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 Dur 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 dur. Dur. Abi kurban olayım bas gaza.
Hayırdır kardeşim? Bu ne hal? Kaza mı oldu?
Abi peşimde birileri var. Kurban olayım bas gaza, anlatacağım yolda.
Tamam sen bir anlat. Kimden neden kaçıyorsun? Kimden?
Abi gözünü seveyim bas şu gaza, anlatacağım yolda hadi.
Tamam peki gidelim tamam.
Kadir. Bu bekleyiş ne kadar sürecek? Dayanamıyorum artık.
Dayanacaksın anne. Dayanacaksın. Biz burada dayanacağız. O da içeride dayanacak.
Neden gelmiyor doktor? Neden iyi olduğunu söylemiyor?
Anne söyleyecek, gelecek, söyleyecek. Senin oğlun nasıl bir inatçı keçi bilmiyor musun Allah aşkına?
Senin yüzünden. Sen sebep oldun bütün bunlara. O adamı teslim etseydin, polise verseydin bütün bunlar başımıza gelmeyecekti. Erol içeride can çekişiyor, can. Mutlu musun?
Dur. Dur Kadir. Dur Kadir, yapma lütfen. Kardeşin içeride yaşam mücadelesi verirken yapma lütfen. Kadir. Kardeşinin hayatını korumak için canını veriyordu. Canını. Sen nasıl konuşuyorsun? Bizim burada olmamızın sebebi Kadir değil. Bunu biliyorsun değil mi Cemal? Bu kirli işin içine soktun bizi. Oğlum diye kabullendim. Ama sakın, sakın Kadir'i suçlama. Sakın.
Kadir yapma, yapma bunu kendine.
Ben ona güvendim. Ben Selo'ya güvendim. Cemal haklı. Erol'un suçu yok dedim ona. Adalete güven dedim, tamam dedi, ikna oldu. Aldım bir de onu kendi ellerimle evine götürdüm, Allah kahretsin. Ben nasıl böyle bir hata yaptım?
Kadir sen hata yapmadın. Ya sen sağduyulu davrandın. İyi bir insan ne yapması gerekiyorsa onu yaptın. Ona bir şans verdin.
O bana ihanet etti. Ona inancıma ihanet etti.
Kadir, Selahattin'i Erol aramış. Neden oraya çağırdı, ne konuştu bilmiyoruz. Kendini suçlamayı bırak artık. Bizim dua etmemiz lazım Erol iyi olsun diye.
Eğer ona bir şey olursa kendimi asla affetmem Ayliz.
Kadir, Erol iyi olacak merak etme. Hem sen demedin mi? O inatçıdır, ona bir şey olmaz diye. Merak etme, iyi olacak. İyi olacak. Hı?